Sıra buradan yani. Sıraya girin lütfen, sıraya. Sıra burada.
İki tane.
Sıra bu tarafta lütfen. Böyle gelin.
Abi o masaya almam lazım. Bir masa daha gelmişti. Nerede? Bir saniye. Geri çekilebilirsiniz. Biraz, biraz sadece çok az uzaklaşırsanız her şey sıcak çünkü üzerinize bir şey falan gelmesin. Masada plastik hani bir şey olur. Biraz uzaklaşın sadece. Zarar görmeyin.
Δύο άτομα σε κλείνουμε, δύο άτομα σε ξεκινούμε. Πού είναι ο Μουσταφά; Ίσως μπορεί να μου βρει μόνο ο Μουσταφά. Ωραία. Μουσταφά!
Name, name, what's name, food name?
This, πιταρούδι. Πιταρούδι. It's traditional.
Thank you so much. Mücver. Mücver, ha mücver. Tamam.
Και από εκεί μπροστά στείνεται πάνω στο
Όχι, χαλάει σειρά, εδώ με το θέμα.
Evet, mücver.
Yapıyorum. Arasında esnafım.
Evet, Arasta'dan Turgay abi bizlerle birlikte bu festivalde şimdi damat tıraşını gerçekleştirecek. Evet, tarihimize baktığımızda çok çok eskilerden aslında berberlik mesleğinin ne kadar önemli olduğunu şimdi anla, anlıyoruz efendim. Çok eskiden berberler neler yaparmış? Sadece tıraş değil, değil mi? Ne yaparlardı?
Berberler önceden mahallelerin bir yarım operatör doktoru kadar görevi vardı. İğne vurarlar, kan alırlar, sarılık tedaviler yaparlar, diş çekerler, daha eski berberler tarihimizde. Bizim pirimiz Selman-ı Pak. Pirimiz Peygamber Efendimiz zamanından geliyor. İlk tıraşı Peygamber Efendimiz yapmış.
Anladım. Hatta hatta berberler sünnet yapıyormuş efendim. Çok eskilerden. Değil mi? Ne kadar enteresan. Berberlik o kadar önemli bir meslek ki. Bu mesleği icra ederlerken düğün yemeklerinde, bu e, düğün sırasında da damat tıraşı nerede olur? Kıraathanelerin içerisinde, kahvelerde olurmuş çok eskiden ama bir ara kahvehaneler yasaklanıyor, kapatılıyor ve kapatıldıkta Osmanlı'da daha sonra e, dışarıya çıkıyorlar. Dışarıda bahçelerde e, tıraş yapmaya başlıyorlar. Evet, bu arada da biz damadımızı alalım. Efendim, damadı unuttuk orada. Damat unutacak adam mı? Gel kardeşim. Evet, alkışlarımızla damadı da yanımıza aldık. Unutmadık efendim, unutmadık. Evet, damadımızı tanıyalım.
bin dokuz yüz yetmiş üç Muğla Merkez doğumluyum. Türkiye Halk Oyunları Federasyonu ikinci kademe Muğla antrenörüyüm. otuz beş yıldır bu camianın içindeyim. Yaşım elli iki, Allah izin verirse bir elli iki sene daha götüreceğim inşallah. Teşekkür ederim.
Maşallah. Efendim bu arada çok enteresan bir bilgi paylaşalım. Benim oğlummuş kendileri. Çok enteresan. Benim oğlummuş kendileri. Bugün ben damat babasını oynayacağım. Birazdan gelin almaya gideceğiz. Oğluma kızı isteyeceğiz efendim. Evet, böyle de enteresan bilgi. Evet, buyurun sizi alalım şöyle. Evet, damadımız yerini aldı.
Evet, damat beyi de piste davet ediyoruz. Buyurun, damat beyi de alıyoruz efendim. Hadi bakalım.
Mustafa! Harmandalı!
Oynarlar ben ortaklar gönlümde yok ya. Ha? Geçen sene de söz verdiydin. Geleceksen biz evlenen dediydin. Beni kovdu kaçtı gitti. O nerelerde?
Vallahi hindi, vallahi hindi beni gönderdi. Sen oğlum dedi git bir gelini al gel. Sonra dedi ben gider babaannesini alır gelirim ben kendim dedi.
Bak onu söyle, onu söyle. Ben onu vaman gar bundan sonra. Biz ondan maşadı karşılaşırız sabah olsun. Vaman, vallahi vaman, billahi vaman.
Olmaz, yemin etme. Yemin etme.
Vaman, vaman gar, vaman. Tamam.
Bak kızımız Almira'nın, oğlumuz Orhan'ın hatırı var. Yemin etme babaanne.
Tamam, kızımı veriyorsun ya, torunumu veriyorsun size.
Tamam.
Zaten geçen sene bir tanesini verdim. Ha, çok güzel bakıp durdunuz, Allah razı olsun. Ağzı var, dili yok. Kızım da öyledir, damadım da öyle. Çok güzel geçindiler. Şimdi bunu da veriyorum. E gari bunu da öyle yani. Çok güzel bakacağınızdan eminim. Seni güveniyorum Timur oğlum.
Benim kızım yok. İşte benim şimdi bir tane de kızım oldu artık. O yüzden hiç merak etme. Babam da en kısa sürede gelecek, seni alıp da gidecek. Hiç sorun yok.
Yok yok yok. Ben babamla gideyim ben gari. Vazgeçtim vazgeçtim. Gideyim ha.
Peki, peki o zaman bu arada e, elimiz boş gelmedik. E, ta Girit'ten, Rodos'tan, ta Yunanistan'dan hediyeyle geldik.
Neler getirmedi?
Evet, hediyemizi de getirelim. Yorgo.
Ne, neler getirmemişler? Neler?
Evet. Bak bir gör bakalım. Gel.
Bakayım bakayım.
Bak ta Yunanistanlardan sana hediye geldi. Kız evine. Yorgo, seni tanıyalım.
Sağ, sağ olsunlar, var olsunlar. Hoş geldiler, sefa getirdiler.
Evet, kendisi Yunanca biliyor.
Hello, hello. How are you?
Evet Yorgo. Yorgo bu ne?
Κρήτα, Κρήτα, Κρήτη. Ρε, Ρέθυμνο Κρήτη.
Retro Greeting. Efendim çok güzel bir tatlı. Evet. Sürprizle geldik dedim ya. Teşekkür ederiz.
Efkaris, Efkarisa Plato.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Çok çok teşekkür ettim. Ama çok ağırmış bu. İçinde ne var acaba? Tek merak ettim. Baksanıza onun güzelliğine. Bir bakıver. Nuri bir yeri koyam gardı. Ee, sizin de benim torunumu alıp gidiyorsunuz. Ben boynum bükük kalacağım gari, ağlayacağım. Siz sevineceksiniz, ben yerineceğim. Üzülmeyeceğim ben. Sizin gibi bir aileye kız verdiğim için çok mutluyum. Çocuğum, Allah yüzün güldürsün. Gülü gülü geçin, değil mi? Babalığını say, etrafını say, eşini say. Bak Allah çıktığın kapıyı nasip etmesin. Değil mi yavrum? Değil mi? Ben bir başım kalacağım ama olsun olmaz. Olsun olmaz. <laughs>
Ağlama babaanne, ağlama. Şimdi beni de ağlatacaksın. Evet, bir alkış. Alkış alalım babaanneye.
Allah vardığın yerde yüzün güldürsün değil mi çocuğum? Heh. Bugünleri gördüm ya, Allah'ın binlerce şükür. İki tane torunum vardı. İkisini aynı, aynı verdim. Onlar güzel baktılar. Bunu da güzel bakacaklarından eminim. Daha bana ne diyeyim? Şükür, şükür yarabbim sana binlerce şükür.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. E sırada o zaman ne var?
Kına.
Kına var değil mi?
Ee, kendim kınasız yollama. Kızımı kınasız yollama.
Tamam, o zaman kınamızı yakalım efendim.
Evet. Kınamız yansın. Ayıp olacak ama kına havasını ben yakıveren gari. Kızım kınan kutlu olsun. Orada da burada da dilin tatlı olsun. Getir ağzı kınan kutlu olsun. Orada da burada da dilin tatlı olsun. Getir kına yakalım. Yetmezse aklına çıkar.